Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İsrail ile Hamas arasındaki savaş devam ederken, piyanist Fazıl Say gündeme dair görüşlerini sosyal medya hesabından paylaştı. İsrail'in Gazze'ye yaptığı hava operasyonlarını eleştiren ve sivil ölümlere sessiz kalmayan sanatçı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tebrik etti. Netanyahu'yu eleştiren ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tutumunu destekleyen Fazıl Say V T paylaşımda bulundu. Netanyahu siyasetinin bu dünyada yeri olmamalı, diyen Say, Netanyahu siyasetinin bu dünyada yeri olmamalı. Savaş, terör, vahşet, katliam. Bu siyasetin bu dünyada hiçbir yeri yoktur, olmayacaktır. İnsanlara yaşama hakkı ve eşit haklar vermeyen her siyaset, ölüm kültürü, vahşetini yaratandır. İsrail halkı aylarca bu berbat siyaseti protesto ettiler. Bizzat şahidim ifadelerini kullandı. Şunu da eklemek isterim, hatta tüm eleştiri oklarını almayı göze alarak, Erdoğan şu ana kadar barış için dünya üzeri en iyi, en doğru açıklamaları yapan liderdir. Rusya-Ukrayna savaşında da bu bence böyleydi.